Hepinize selam kelebeklerim. Bugünkü videomuzda, Red Velvet'in dağılacağına dair olan iddialar hakkında olacak. Abone olduysanız başlıyorum. Red Velvet için hayranları dağılma tehlikesi nedeniyle endişeli. Sebebi ise S M Entertainment'ın grupları için çıkardığı yeni ürün serilerinde Red Velvet grubuna ait herhangi bir ürünün bulunmaması. Bazılarına göre bu dağılmanın habercisiyken bir takım hayranları ise grup üyelerinin kötü muamele gördüklerini öne sürdü. S M Entertainment'ın resmi ürün mağazası S M T O W N ve Store, hayranlar için düzenli olarak yeni ürünler çıkarıyor. En son ürün serisi, her S M Entertainment grubuna ait grup adını, çıkış tarihini ve resmi renklerini içeren bir dizi anahtarlık tasarımı oldu. S M altında bulunan tüm gruplar için yaptırmıştı bunu. Künye şeklindeki anahtarlıklar aespa, N C T yüz yirmi yedi, N C T Dream, W A V Y, SHINee ve Super Junior için hazırlanmış ve piyasaya sürülmüş. Hatta son bir yıldır geri dönüş yapmamış olan T V X Q, Girls' Generation ve E X O gruplarının da anahtarlıkları mevcut. Sadece bir grup eksik, Red Velvet. En son hit şarkıları Psycho ile geri dönüş yapan Red Velvet grubu, grubun ana vokalisti Wendy'nin geçirdiği talihsiz kaza sonrası aylarca aktif olmadı. Wendy biraz sağlığına kavuştuktan sonra iki yeni single piyasaya sürdüler. Biri, Milky Way cover seslendirmesi ve bir diğeri Startup dizisi Futura O S T'si oldu. Bu yılın ilk yarısında geri dönüşleri beklenen Red Velvet, in S M Entertainment tarafından dışlandığı görülünce hayranları şoka girdi. Anahtarlıklar dışında Red Velvet yirmi üç Şubat'ta piyasaya sürülen el çantası ürünlerine de dahil edilmemişti. ReVeluvlar Red Velvet'in dağılmasından korktuğu gibi S M Entertainment'e de ayrımcılık yaptığı için kızgınlıklarını sosyal medyada paylaştılar. Konuyla ilgili bir diğer talihsiz olay Yeri tarafından yaşandı. Yeri, YouTube programı Yeri's Room nedeniyle Red Velvet'in geri dönüşünün gecikeceğini söylemişti. Ancak, Yeri's Room programı beklenmedik bir şekilde iptal edildi. Tüm bu yaşanan olayların Red Velvet'in yakın gelecekte dağılacağının bir işareti olabileceğine inanılıyor. Grubun sözleşmesi, Red Velvet'in yedinci yıl dönümüne ulaştığı bu yıl Ağustos ayında sona erecek.
Bir veya daha fazla üye S M Entertainment ile olan sözleşmelerini yenilememeye karar verirse Red Velvet dağılabilir. S M Entertainment, Red Velvet'in ürün koleksiyonlarından neden çıkarıldığına dair henüz bir açıklama yapmadı. Evet kelebeklerim, bugünlük benden bu kadar. Umarım dağılmazlar. Başka bir açıklaması vardır diye düşünüyorum. Yani daha doğrusu umuyorum. Dağılırlarsa K-pop dünyasında büyük bir boşluk olur. Neyse, sizleri seviyorum. K-pop'la kalın. Bye bye.